Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Milyonlarca Shiba Inu yandı, S H I B fiyatı yüzde on düştü. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba ordusu favori meme paralarını yakmaya devam ediyor, ancak S H I B fiyatı toparlanamıyor. Shibburn cüzdan takipçisi tarafından sağlanan verilere göre, son yirmi dört saat içinde S H I B ordusu on milyonlarca S H I B'i çıkmaz cüzdanlara aktardı, toplamda kırk dokuz milyon sekiz yüz altı bin yedi yüz yetmiş üç Shiba Inu meme parası. Bu S H I B'lerin neredeyse tamamı tek bir transferde yandı ve kırk dokuz milyon yedi yüz elli bin S H I B blockchain fırınına taşındı. Diğer dört transfer ise yirmi bin üç yüz altmış Shiba Inu'yu aşmadı. Bu arada en büyük ikinci meme kripto para birimi Shiba Inu, on bir Kasım'dan bu yana yaklaşık yüzde onluk bir düşüş gösteriyor. on dört Kasım Salı günü S H I B fiyatı yüzde on beşlik bir düşüşe ulaştı ancak daha sonra tersine döndü ve o zamandan bu yana yüzde altı yetmiş yedilik bir artış gösterdi. Birkaç kez sıfır virgül sıfır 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 dokuz yüz on dolarlık direnci kırmayı denedi ancak bu girişimler başarısız oldu. Shibarium ana ölçümleri yavaşlıyor. Shibarium Can kaşifi, bu katman iki blok zincirinin faydasını ölçen iki ana ölçümde işlemler ve bağlı cüzdanlar bir yavaşlama gösteriyor. Şu anda Shibarium'daki toplam işlem sayısı üç milyon dokuz yüz altmış sekiz bin beş yüz otuz bir ile dört milyona gerçekten yakın ve son birkaç hafta içinde yalnızca yüz bin civarında yeni işlem eklendi. Bir aydan fazla bir süre boyunca toplam sayı bir milyon sekiz yüz bin seviyesinin biraz üzerinde dondu. Bu yazının yazıldığı sırada günlük işlem sayısı, yirmi beş Ekim'de yerel zirve olan on iki üç yüz altmış'ın ardından on iki üç yüz altmış'ı gösteriyordu. Eylül ayında Shibarium'un yeniden başlatılmasının ardından bu zirve birkaç kez iki yüz bin seviyesine ulaştı ve hatta onu aştı. Shibarium'daki bağlı cüzdanların sayısı en yavaş artan cüzdanlar gibi görünüyor. Şu anda bu metrik toplamda bir milyon iki yüz altmış altı bin yüz kırk sekiz rakamını gösteriyor. İki hafta önce bir milyon iki yüz elli dokuz bin dokuz yüz elli sekiz seviyesindeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.